Viraja giriyorum. Yani şu anda büyük minibüs tarzında bir araba kullanıyoruz. Arkadaşlar hepinize çok sıcak bir İstanbul gününden selamlar. Yani saçım başım dağınık, boncuk boncuk terliyorum. Vallahi dikkat edin. Bol bol su içmeyi unutmayın diyerek arkadaşlar videomuza başlayalım. Bugün geniş ailelerin tercih ettiği VIP taşımacılıkta da çok fazla kullanılan bir arabayla beraberiz arkadaşlar. Rakipleri kuvvetli ama kendisi de gayet güzel gözüküyor. Bugün beraber Hyundai Staria'yı inceleyeceğiz. Nasıl bir araba, konforlu mu, kullanışlı mı? Bütün detaylarını sizlere göstermeye çalışacağım. Umarım keyif alırsınız. Hadi bakalım. Hyundai Staria 8+1 4x4 2.2 dizel videomuz başlasın. Videomuza şöyle Hyundai'nin anahtarını göstererek başlayalım. Güzel bir anahtar. Yani böyle büyük bir arabaya böyle dolu dolu bir anahtar zaten yakışırdı. Hazır anahtar elimizdeyken bagaj açma tuşu ve kapıları ayrı ayrı açma tuşlarımız var. Mesela şu tuşa basılı tuttuğumuzda evet diğer kapıyı açıyor şu anda. Soldaki tuşa basılı tuttuğumuzda şöyle sol kapıyı bu şekilde açabiliyorsunuz. İki tarafta da arkadaşlar kayar kapılarımız var. İkisi de anahtardan da açılıyor. Üstlerinde bulunan tuşlardan da açılıyor. Arabada anahtarsız giriş çıkış sistemimiz mevcut. Şimdi ben size bütün detayları anlatacağım ama anlatmadan önce bu videoda bu arabayla alakalı anlatacak çok fazla detay var. O yüzden videoya başlamadan önce kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Destekleriniz bizler için önemli. Bu arada arkadaşlar şu anda neredeyiz? Şu anda Skoda Çakıroğlu ikinci eldeyiz. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi merak ettiğimiz bir otomobil olduğunda bize burada yardımcı oluyorlar çekim konusunda. Artık arkadaşlar Çakıroğlu bizim resmi sponsorumuz diyebiliriz. Artık bu tarafta çok daha fazla ikinci el otomobillerin videolarını beraber göreceğiz. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum diyerek Hyundai Staria'yı incelemeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi Staria nasıl bir araba? Bu segmentte aslında bu arabanın pek çok rakibi var arkadaşlar. Ne olabilir bunlar? Mercedes Vito olabilir. Transporter var, Caravelle var bildiğiniz gibi. Ama şimdi bu arabayı genellikle benim aslında Caravelle'le birazcık kıyaslayasım geliyor. Neden diyecek olursanız Caravelle Volkswagen'de Transporter'a göre biraz daha VIP taşımacılık üzerine olan bir araba. Transporter çok amaçlı kullanılıyor genellikle. Hem kalabalık seyahatlerde kullanılıyor, hem VIP taşımacılıkta kullanılıyor. Hem de aynı zamanda iş amaçlı da kullanılan bir araba. Ama Staria genel itibariyle hatta tamamen VIP taşımacılık için üretildiğini her noktasında hissettiriyor. Öyle söyleyeyim size. O yüzden de bu arabayı daha çok Caravelle'le kıyaslayasım geliyor açıkçası. Arka tarafı 8+1. Bir de bu tarzda arabalarda en çok merak edilen konulardan bir tanesi arabanın ruhsatı arkadaşlar. Bu araba otomobil ruhsatlı, yani 2 yılda bir muayeneye giriyor. Diğer markalardaki bu tarzda arabalara baktığınızda ruhsatta kamyonet görme ihtimaliniz olabiliyor arkadaşlar. Ama Staria'da hususi, yani otomobil, bu bence bayağı güzel bir artı. Tasarımına geçmeden önce en merak edilen noktaları genellikle teknik detayları oluyor. Bu arabanın üstünde 2.2 hacminde dizel bir motor var. 8 ileri şanzımanımız var. Tork konvertörlü.
Tork konvertörlü olması güzel bir detay. Bunları yoldayken konuşuruz. 177 beygir, 430 Nm torkumuz var. Aynı zamanda bu araba 4x4 arkadaşlar. Bakın bence yine 4 çeker sistemi de bu tarzda arabalarda ben önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sadece böyle yollarda değil, bazen yolları bozuk olan tatil mekanlarına, yazlıklara gidilebiliyor bu tarzda arabalarla. Bozuk zeminde kullanmak da gerekebiliyor. 4 çeker oralarda lazım olabilir ya da arkası çok doluyken önden çeker patinaja kalabilir. O yüzden arkası yüklüyken de aslında 4 çeker bir kullanım kolaylığı sağlayacaktır. O yüzden 4 çeker olması da kesinlikle önemli bir detay. 75 litrelik bir depo hacmi var. Boyutsal anlamdaki teknik verilerine bakacak olursak araba arkadaşlar tabii ki de uzun bir araba. Güncel karavellerden biraz daha kısa ama 5 metrenin üstünde bir uzunluğu var bu arabanın. Uzunluğu 5253 mm. Yani normal küçük bir araba kullanmaya alışık biriyseniz Staria'yı kullanırken ilk başta bir alışma süreci yaşamanız gerekiyor. Ama şöyle bir artısı var. Gördüğünüz gibi arabanın camları çok büyük arkadaşlar. Zaten VIP taşımacılık üzerine yapılmış olduğunu şu yanlardaki camlarından daha iyi anlıyorsunuz. Arabada kocaman camlar kullanılmış. Yani kafanızı arkaya çevirdiğinizde herhangi bir ölü alan kalmıyor. Otoparkın içerisinde bunu daha net bir şekilde anladım. Bu sebeple her ne kadar uzun bir araba da olsa camların çok büyük olmasından dolayı arabada bir hakimiyet hissi kesinlikle var. Yerden yüksekliği 1990 mm, yani yaklaşık 2 metre yerden yüksekliğimiz var. Net ağırlığımız 2372 kilo. Araba ağır arkadaşlar. Hafif bir araba değil. Yani bir de 8 kişi, hatta 8 artı 1, 9 kişi bu arabaya binsek demek ki 3 ton civarına gelmiş olacağız. Ağır bir araba. Tabii 4 çeker sistemi de arabayı ekstra ağırlaştırmıştır haliyle. Onun haricinde bagaj kapasitemiz de 831 litre. Yani genel olarak bu araba tamamen kullanışlılık ve VIP taşımacılık üzerine tasarlanmış olan bir araba. Bütün teknik detaylarını verdikten sonra isterseniz tasarımından başlayalım. Ön tarafından başlayalım ama şöyle kapılarını bir kapatalım. Hatta sağ arka kapıyı da anahtardan kapatalım. Şu anda kapanıyor. Ön tarafına doğru geçelim. Arabanın fütüristik bir tasarımı var. Yani alışık olduğumuz tasarım dillerinden farklı bir tasarımı var. Şu üst tarafta gündüz ledlerini görüyorsunuz. Sanki araba elektrikli arabaymış hissiyatı yaratıyor açıkçası. Bu arabanın 1.6 benzinli, yani 1.6 GDI hibrit olan modelleri de var. Ama onlar 4x2 olarak geliyor. Bizim şu anda incelediğimiz araba 2023 model 2.2 dizel 4x4 elit donanımıyla beraberiz arkadaşlar. Bu arabalarda bir de Prime donanım var. Bir de 1.6 benzinli olanları var. Ben böyle bir araba alacak olsam açıkçası dizelden yana tercihimi kullanırdım. Her ne kadar hibrit de olsa bu tarzda ağır arabalarda tork önemli olduğu için dizel bu işleri bana daha iyi yapıyor gibi geliyor açıkçası. Ön tarafta komple gündüz ledlerimiz var. Araba sanki böyle gelecekten gelmiş bir minibüs gibi gözüküyor açıkçası. Havalandırma ızgaraları, far tasarımı elektrikli bir arabaymış hissiyatı veriyor dışarıdan baktığınızda. Burada farlarımız çift taraflı. Üstlerde kısa, altlarda uzunlarımız var.
LED bir şekilde yanıyor. Bir problem yok ama mercek yok farlarda. 235 55 18 ebadında jant lastik kombinasyonumuz var. Mesela jantları da böyle biraz elektrikli araba jantını andırıyor. Camlarımız karartmalı. Ya ön cam ne kadar büyük bakar mısınız? Devasa bir ön cam var arabada. Arkasına doğru gelelim. Aynı farklı tasarım dili bence arkada da devam ediyor. Çok uzun stopları var arabanın. Baksanıza araba komple stoptan oluşuyor. Yani tampon kısmından başlıyor, tavana kadar devam ediyor. Üst tarafta bir spoilerımız var. Bence tasarım olarak güzel gözüküyor. Ben bu tarzda tasarımları her zaman çok beğenmem ama Staria'ya kesinlikle yakışmış. Bagajımızı anahtardan şöyle açabiliyoruz. Elektrikli bagajımız var. Dörtlülerini yaktı. Gayet güzel bir şekilde kendini kaldırdı. Bu kadar bir bagaj hacmi var. Oldukça yeterli. Zaten yükleme eşiği çok yüksek olduğu için arkadaşlar, çok geniş bir aileniz varsa işte herkesi toplayıp tatile rahatlıkla gidebilirsiniz. Buraya bir sürü bavul da koyarsınız. 5-6 kişi, 7 kişi, hatta 9 kişi bile yolculuk yapabiliyorsunuz. Bagajımızı tek tuşla tekrar kapatalım. Bu arabanın arkası merak edilir. Bu arada bakın çok yavaş kapanıyor bagaj. Çok büyük bir bagaj kapağı var. Kontrollü ve yavaş kapatması bence de önemli. Geri görüş kameramız var. Zaten bu tarzda arabalarda genellikle görüş hakimiyetine çok önem vermek lazım. Bence 360 kamera da bu arabada olmalıydı. Mesela eksiklerinden bir tanesi 360 kamera göremedim. Şöyle bakıyorum, evet. Göremedim. İsterseniz şöyle bir içeriye geçelim. Koltuklarımız deri. Güzel kaliteli koltukları var. Şöyle mesela bir önce şuraya bir oturalım. Evet. Arkadaşlar mesela burada dizlerim yere değmiyor. Ceplerimiz var. Şu ortadaki koltuk aslında şu pimi çekip yatırıp bunu kol dayama olarak kullanabiliyorsunuz. Onu ön tarafa geçtiğimizde gösteririm. Gördüğünüz gibi kayar koltuklar. Böyle ön koltuk gibi ayarlayabiliyorsunuz. Oldukça da rahat kayıyor bu arada. Şöyle bir arkaya doğru geçelim. Bir arkaya geçmek istiyorum. Evet. Geçtik. Arkadaşlar burada da diz mesafesi gayet yeterli. Yani bu arabada rahatlıkla sıkışmadan kalabalık bir şekilde yolculuk yapabiliriz. Burada bakın perdemiz de var. Sunroof perdesi. Bunları ön taraftan birazdan açarız. Koltuklar da aynı zamanda sol taraf da aynı şekilde yatırılabiliyor. Koltuğun sırtlık kısmını da yine buradan ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Kapıda sensör var mı onu merak ediyorum. Mesela eski bir Caravelle kullanmıştım. Kapılarında sensör vardı. Şöyle bastım. Önünde duruyorum. Bakalım ne olacak.
Yani şöyle söyleyeyim, önünde durduğunuzda algılayıp geri açılmıyor ama biraz size güç uyguladığında tekrar geri açılıyor. Öncesinde algılamasa da sıkıştırmıyor. Değdiği zaman algılayıp geri açılıyor. Arkadaşlar gelin isterseniz yola çıkalım. Bakalım Staria 2.2 dizel motor 2300 kiloluk gövdeyi taşıyor mu? 4x4'ü nasıl çalışıyor? Hatta bu arabayla 0-100 pek bu arabanın işi değil ama ben merak ediyorum. Bir de 0-100 yaparız. Konforuna, sürüşüne, kullanım kolaylığına beraber bir bakalım. Bu arabada insanların en merak ettiği şey kullanım kolaylığı konusu. O yüzden hızlı bir şekilde direksiyonuna geçmek istiyorum. Hadi bakalım. Yolda görüşürüz. Şöyle yola çıkmadan size bir de motorunu göstermek istiyorum. Küçücük bir motor kaputumuz var. 2.2 dizel motorumuz da bu şekilde gözüküyor. Bakalım 2.3 tonla acaba yolda baş edebiliyor mu? Beraber göreceğiz. Evet, içeriye geçtik. Hemen motoru çalıştırmak istiyorum arkadaşlar. Arabada bir motor arıza ışığımız var ama sensörlerle alakalı olan bir durum. Arabayı kullanmamıza engel bir durum değilmiş. Bunda herhangi bir problem yok. Sadece arıza ışığımız yanıyor. Ama kullanmamıza engel bir durum olmadığı söylenildi. Bakın el freni tuşumuz şurada. Buradan çekip bırakıyorsunuz. Şöyle bıraktım. Vitesi çok farklı. Ya aslında diyorum ya, hani kalabalığı çok azaltıyor. Arabanın içerisinde özellikle ön tarafta çok ferah hissediyorsunuz. Yani ben Staria'yı gerçekten sevdim. Eskiden Starex'ler vardı, hatırlarsınız. Benim küçüklüğümde yolda ben çok fazla Starex görürdüm. Bakın şöyle arka perdeyi buradan açıyorsunuz. Ön tarafı buradan açıyorsunuz. Tamamen elektrikli bir şekilde. Ben bu arabaya sahip olmak istesem kesinlikle bu kombinasyonla almak isterdim. Yani 2.2 dizel ve elit paketi 4x4 sistemiyle beraber almak isterdim. 4x4'ün şurada tuşu var. Bakın 4WD lock yazıyor. Buraya bastığınızda ekranda da zaten lock işareti çıkıyor. Bu kışın da bayağı işe yarar arkadaşlar. Yani özellikle kış şartlarında 4 çeker çok daha kullanışlı olur. Kamerasını açtım. Kameranın kalitesi iyi değil. Yani daha iyi olmasını isterdim. Bir de böyle bir arabada 360 olmasını isterdim. Ama diyorum ya, bakın şöyle döndüğümde camlar o kadar büyük ve geniş ki her yere hakim olabiliyorsunuz. Şimdi ben şöyle sunroof'u kapatayım. Perdeyi manuel elinizle kapatıyorsunuz. Arka tarafı da bence kapatalım. Ve vitesimiz D'de mi? D'de. Vites zaten seçili yazdı. Öndeki ekran güzel bu arada. Kemeri takmadan el frenini bırakmıyor, bilginiz olsun.
Dönüş çapı arabanın bayağı hoşuma gitti. Yani direksiyonu tam sol ya da tam sağ yaptığınızda zaten tekerlekleri gördüğünüzde anlıyorsunuz. Çok fazla sağa sola dönebiliyor. Açısı gayet iyi. Yani kocaman arabayı rahatlıkla döndürebiliyorsunuz. 5.2 metre uzunluğunda bir araba bu. Bir de otopark senaryosunda araba gayet konforlu bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Yani şu anda bozuk bir zeminde ilerletiyorum arabayı. Bakın şuradan şöyle geçelim. Bak esneye esneye geçiyor. Böyle bir arabada da zaten konfor en önemli detaylardan bir tanesi. Mesela hemen şunu indirelim. Şurada bir pimi var. Şöyle açtığınızda bu aynı zamanda bir kol dayama oluyor. Bakın burada gözleri var. İçerisinde iki tane bardaklığı var. Ya da telefonu şöyle bırakabilirsiniz. Diyorum yani bunlar hep kullanışlılık detayları. Staria bunu çok güzel bir şekilde sunuyor arkadaşlar. Şöyle çıktık. Direksiyonumuz pamuk gibi, gayet güzel. Ya kullandığım arabaya göre dikkat ettiğim noktalar değişiyor. Bu segmentte de pek çok araba kullandım. Vito kullandım, Transporter kullandım, Caravelle kullandım. Direksiyon üstünden ortadaki menüyü değiştirebiliyorsunuz. İşte dikkat seviyesi var, yakıt bilgileri var. Şu anda 11,5 litre gösteriyor şehir içinde. Yani WLTP verisi 8.9 litre. İşte 1-2 litre fazla yakması normal. Uzun yolda daha az yakar ama bu araba. Ağır bir araba olduğu için 10 litre civarında yakıt çok normal. Bir de tabii 4 çeker. 4 çeker olması da yakıtı birazcık arttıran bir detay. Ama diyorum ya, böyle bir arabada 10 litre kesinlikle gayet güzel bir yakıt tüketimi. Şerit takip devreye girdi az önce. Şerit takibimiz var. Şu anda sistemler devrede. Direksiyona müdahale ediyor. Şurada hız sabitlememiz var. Çarpışma önlememiz de mevcut. Mesela şu dikkatimi çekti. Hoşuma giden bir detay. Arabanın motor sesi her ne kadar 2.2 dizel olmasına rağmen içeride böyle rahatsız edici seviyede asla değil. Hatta pürüzsüz çalışan bir dizel motor. Öyle hissettiriyor şu an. Apple CarPlay, Android Auto'muz var arkadaşlar. Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Şurada emniyet kemerlerini gösteren 4 tuşunun altında bir alanımız var. Burada bütün koltukların emniyet kemerlerini gösteriyor. Arka klimayı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bu tarz arabalarda olması gereken detaylar. Şurada ne varmış? ESP off tuşumuz var. Bir de sol tarafta start stop'u iptal edebildiğiniz bir tuşumuz var. 4 çekeri de yine buradan devreye alabiliyorsunuz. Sol tarafta elektrikli katlanan aynalarımız var. Bakın şuradan tek tuşla aynaları böyle katlayabiliyoruz. Açalım. Yani bu arabada aslında bir kör noktada aslında güzel olabilirmiş. Şimdi yeşil yanınca isterseniz bir performanslı kalkış yapalım. Bakalım bu 177 beygir 430 Nm 2300 kiloyla nasıl baş ediyor bir görmüş olalım.
Bak öndeki araç uzaklaşıyor dedi. Şimdi soldan bir işte her ne kadar 2300 kilo olsa da tork Courier de iyi gidiyor bu arada. Ama araba minibüs olmasına rağmen hakikaten güven veriyor. Yalnız şerit takip direksiyona çok fazla müdahale ediyor. Onu çok net bir şekilde hissediyorum. Bu arada bakın kapı içi gözleri çift kademeli. Altta çok devasa bir göz var. Üstünde bir tane daha küçük göz yapmışlar. Arkadaşlar kullanmak çok keyifli ya. Böyle arabalar hiç tabii ki de benim tarzım olan arabalar değil. Çok fazla kullandığım arabalar da değil ama hakikaten o kadar zevkli ki böyle yerden yüksek, büyük, geniş, ferah arabalar kullanmak. Hep benim bir tane servisçi arkadaşım vardı. Servis arabası kullanmak normal arabaları kullanmaktan çok daha keyifli derdi. Hatta tır kullananlardan da duymuşsunuzdur. Tır şoförleri de genelde bu arabayı kullanmak çok daha keyifli küçük arabalardan der. Hakikaten böyle büyük araba kullanmak, yerden yüksek bu tarzda arabaları kullanmak, SUV'lerden bahsetmiyorum. Bu tarzda ve daha büyük arabaları kullanmak ayrı bir keyif. Bir de Staria'da kesinlikle bir yolun üstünde süzülme hissiyatı var. Yolu çok fazla hissetmiyorum. Araba hep böyle esneye esneye gidiyor. Böyle bozuk yerlerden, bu tarzda bozuk yerlerden geçtiğimde bir sarsıntı oluyor içeride. Ses de yapıyor ama genel olarak yumuşak süspansiyonları var arabanın. Hep böyle esneyerek ilerliyor. Yani konfor anlamında bu arabanın hiçbir problemi yok. Hatta belki içerisi dolu olsa, daha kalabalık, daha ağır olsa belki de süspansiyonlar daha güzel çalışacak. Yani araba yolda kesinlikle çok sakin ilerliyor. Yani böyle bir arabada zaten bunu isterdim. Sadece bakın bir atlatmadan geçeceğim şimdi. Hop. Şase de uzun olduğu için 5.2 metre. O esnemesi konforu da hep o yüzden. Sadece böyle arka arkaya çok bozuk bir zemine girerseniz içeride bir tıkırtı oluyor. O da belki arabanın içinde hareketli bir parça vardır, bilmiyorum. Bir bakmak lazım. Peki hareket halindeyken mesela 4 çeker alabiliyor muyuz? Evet, şu anda 4 çeker aldık, işareti çıktı. 60, 70, 80.
Performans anlamında bu arabada hiçbir sıkıntı yok. Sadece içeriye hissettirmiyor. Ya kadranda hızlandığını çok net bir şekilde görüyorsun. İçeride sana bunu pek fazla hissettirmiyor. Ama zaten böyle bir arabadan da genellikle hissettirmemesini beklersin zaten. Kocaman araba olmasına rağmen enteresan bir şekilde güven veriyor böyle virajlara girerken. Yani her zaman bu büyüklükte arabalar kullanmıyoruz haliyle. Ona rağmen kendimi araba kullanır gibi hissediyorum. Kesinlikle çok keyifli. Hakimiyet hissi, ferahlık hissi, yani böyle bir uzun yola çıkasım geldi. Şöyle çıkıp güzel manzaralar olan bir sahil, Karadeniz sahil yolunda bununla gideceksin ya. Klimam açık. 4 çekeri iptal edeceğim. Gücü yere daha iyi aktarır bence iptal edersek. Aktarma kaybı olmasın. Klima açık, şu anda yokuş çıkıyorum. Bakın virajı şu anda kendisi dönmeye çalışıyor. Ben birazcık destek oldum. Yani direksiyona devamlı müdahale ediyor. 1900 devirle 100 km hızla yokuşu rahatlıkla çıkıyor. Ayağım gazın biraz üstünde. Torku kesinlikle çok yeterli. Arabayla boğuşmuyorsunuz yokuşlarda. Transit sürücüsü üstümüze çıkacaktı az daha. Bakın anında öndeki Egea'nın arkasına geldi. Biraz devir oranlarına bakalım. 2000 devirle 127 km hız yapıyor 2000 devirle. Uzun yol içinde gayet iyi. Viraja giriyorum. Yani şu anda büyük minibüs tarzında bir araba kullanıyoruz. Ona rağmen bu hızlarda korkmadan virajlara girebiliyorum arkadaşlar. Bütün bunların yanı sıra yani arabanın kullanım kolaylığı kesinlikle güzel. Normal standart günlük kullandığımız bir otomobilden böyle bir arabaya geçerseniz alışmanız çok kısa sürer. Çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Ben hemen alıştım.
Bir de tabii çok yenilikçi gözüküyor. Ben içini de sevdim arabanın. Tek hoşuma gitmeyen noktası şu boyaların üstünden geçerken içeride çok fazla hissediyorum. Mesela rüzgar sesi 120'den sonra gelmeye başladı. Ama şimdi arabayı biraz da formuna göre eleştirmek lazım. Büyük bir araba, yerden yüksek bir araba, yani rüzgara çok daha fazla maruz kalan bir araba. O yüzden bu tarzda sesleri ben normal karşılıyorum. Şöyle geçelim. 120'den itibaren ya da 110'dan itibaren içeride sesleri duyuyorsunuz. Ama düşük hızlarda mesela 100'ün altında bu hızlarda giderken asfaltın üstünde akarak gidiyor. Bir problem yok. Staria'mızla şöyle orman yollarına girelim bakalım. Baksanıza daracık yollarda gidiyorum şu anda. Sanki 40 yıldır bu arabayı kullanıyormuşum gibi. Zorlanmadan ilerliyorum. Bu arada şurada kablosuz şarjımız da var. Telefonu ben şimdi kablosuz şarja bıraktım. Yok. Adaptif cruise kontrol yok. Yani öndekileri algılıyor. Öndeki araba uzaklaştığında öndeki uzaklaştı diye uyarı veriyor mesela kırmızı ışıktayken. Ama cruise kontrolü açıp 60 km hıza sabitlediğimde öndekinin hızına uyum sağlamıyor. Ama kullanmak kesinlikle çok keyifli ya. Bu tarzda arabaları kullanınca insanların neden böyle arabalar tercih ettiğini çok daha iyi anlıyorum. Kolunuzu koyduğunuz yerler, yani evinizde oturur gibi gidiyorsunuz. Bir de elektrikli koltuk olsaymış bu arabada aslında hak ediyormuş. Şeyler ya da 360 kamera gibi şeyler olabilir ama geri kalan noktalarında işte mesela 4 çeker özelliğinin olması, kendiniz aktif edip kendiniz aktif ve deaktif konuma getirebiliyor olmanız, işte cam tavanı, önlü arkalı sunroof'u, mesela böyle bir arabada 8 ileri tork konvertörlü şanzımanın olması, uzun yola devir oranlarının uygun olması, işte ekranları, kullanışlılığı bence bu arabayı mantıklı yapıyor. Araba benim hoşuma gitti açıkçası.
Ha, 1.6 hibrit mi bu mu? Ben büyük ihtimalle 2.2 dizel alırdım. Videonun başında da söylediğim gibi bu tarzda arabalarda normalde dizeli ben pek sevmem ama bu tarzda arabalarda böyle hani 2 tonun üstünde ve yeri geldiğinde 8 kişi binebileceğimiz arabalarda dizel açıkçası benim içime daha çok siniyor. Bana daha mantıklı geliyor. Bakın burada da bardaklığımız var. Buralar falan hep komple her yer göz. Bak atlatmayı görmedim. Geç fark ettim. Gayet güzel yaylanarak geçti. Sadece arabanın içinde böyle ufak tefek trim sesleri var. Onlar biraz hoşuma gitmedi. Ama genel olarak kesinlikle kullanması çok keyifli, kullanışlı, aynı zamanda da güçlü bir araba. Yani Caravel'de kullandım, bunu da kullandım. Açıkçası bu arabadaki iç kabin benim daha çok hoşuma gitti. Yani bu arabayı kullanırken daha bir araba kullanıyormuşum gibi hissettim kendimi. Neredeyse hiç tedirgin olmadım. Büyük bir araba kullanıyorum. Acaba dönerken ederken sıkıntı olur mu gibi hiçbir tedirginlik yaşamadım. O yüzden Staria'yı beğendim arkadaşlar. Bu videodan böyleydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Baksanıza daha olsun. 2 ton 300 kilo ama bastığınız zaman 430 Nm tork, 177 beygir hakkını veriyor. Bak kocaman cam. Camları çok büyük ve işte o içerideki hakimiyet hissini bu camlar arttırıyor zaten. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Siz olsanız bu kulvarda hangi arabayı tercih edersiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bu arada yine bu tarzda bir arabada freni de merak edenler olabilir. Hani ağır bir araba, büyük bir araba. Arkadaşlar fren konusunda hiçbir problem yok. Arabayı gayet rahat bir şekilde durdurabiliyorsunuz. Arkam dolu olmasaydı frenlerini de biraz gösterirdim ama aklıma şimdi geldi açıkçası. Şöyle tekrar otoparkımıza doğru girelim.